Geldim Enes abi.
Tamam. Bomba çektim Yıldıray'a ben haberin olsun.
Ben de iki tane flash aldım.
Kaç, kapalıya yaklaşsam mı acaba ya? Kapalı ses var ha.
Kapalı. Girdi lan.
Kapalı kapalı.
Kör vurdu.
Alt gidiyor.
Bence şeydeler Batu.
Üste kaçtı bir.
Üste baksana sen aynen. Aynen.
Bakıyorum.
Sen çöz, sen çöz. Batu abi sende
Murat abi sen
Üstte lavuk.
kit var.
çöz Murat abi. Batu yukarı doğru bak Batu. Alta bak, alta bak geldi.
Alt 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 alt. Nice, nice. Güzel.
Güzel güzel güzel. Helal helal. Yıldı oğlum. Bir bomba bomba bir şey atsaydın. Adamlara var ya doksan altı, doksan üç, seksen yedi, otuz beş.
Aldım attım. Attım da.
Bir bombayla ha. Hepsinin içine oturmuş.
Elimde flash, flash kaldı elimde flash.
Yıldıray alta git.
Yani.
Niye pingim var?
Üstteyim.
Benim bu elde dört tane şeyim var. Asistim var o zaman. Kapalı koşuyor yine. Atladı kapalı.
Tek. Smoke içi dikkat et.
T üç koşmuş la. Canı yok.
Tek tek.
Plante geçti. Kuruyor kuruyor. Vurun onu.
Kurdurmayın, para gitmesin.
City city.
Vuramadım ki. Kaçtı ipnenin çocuğu ya.
Olsun olsun olsun. Yılda bir bomba attım, tam içlerinde patladı yine. Bakayım kaç vurmuş. doksan dokuz, yirmi iki, yetmiş üç.
Nice nice.
Üstteyim.
Murat abi senin map'in açıldı, şov yapıyorsun.
Alttayım ben. Hı?
Senin map'in açıldı, şov yapıyorsun.
Daha yeni başladık ya.
İkisi
E, iki elde altı
Bakacağım.
de bomba değil mi?
vurdun abi.
İkisi de bomba ya.
Yok be.
<laughs> Meydan çıktı bu arada. Meydan meydan. T üç. T üç öldü.
Şey T, Z girdi beyler, Z girdi. Bir tane Z girdi.
Trafo var galiba. Kırmızı tren üstü. T üç tarafı atladı.
Z öldü.
Trafo. Son trafo. Solda Batu abi. Kule alt.
Ya kule altı diyeceksin. Yanlış info. Kule altı.
Ya geçti abi.
Rahat ol, aldım eli ya. İnce bir tekti o.
Benim trafoda vurdu.
A P meydanda.
Okey, ben T üç gittim o zaman.
Üst.
O zaman sen meydan mı oynayacaksın hesabı?
Fark etmez, olur olur olur. Ben şey diyeyim, T birdeyim.
Alta gittim o zaman. Okey, alta gittim.
T bire bakıyor, T üçe geçti.
Kapalı var.
Meydan flash geldi.
Kapalı var. Kapalı koşuyor.
Meydan bir tane flash geldi. Z'den galiba.
Bizim adam Z tarafı T üç bak.
Tamam bakıyorum.
Kırmızı var.
İnerse ben vururum.
Kapalı.
Kırmızı kesiyorum A P ile.
Kapalı üstte. Yıldıray'a dikkat et. Kapalı üst var.
Koşuyorlar mı? Koşuyorlar mı?
Kırmızıyla T üç.
Murat abi.
Biz de rahat olun.
Üstte.
Helal.
Alt düştü iki.
Üstte de var bir tane.
Murat abi T üçü bırakayım, devam mı?
Bırakma bırakma. Devam.
Üst öldü.
T üç gelecek ha.
T üç şu anda boş.
Kırmızı bende, rahat oyna.
Gözükmüyor.
Bir tane daha kapalı öldü.
Helal Yıldıray.
Son kapalı alt. Üste geldi. Üste A K alacak. Alt üste geldi.
Batu geldim. Helal.
Eyvallah.
Bravo takım.
İyi iyi, bugün iyisiniz. Orayı mezar yaptınız onlara.
Burak hadi.
Var mı üstte giden?
Burak ben konuştum ya şimdi Burak abiyle de. Giderim üstte oynayacaksa.
Burak tıraş oluyordu en son ya.
Alta gidiyorum.
Yok yok.
Murat abi ben şeydeyim, T birdeyim.
Alt.
Kapalı.
Koşuyorlar mı?
Tek tek öldü. Bir canım var.
Geri kay gelme gelme.
T üç var.
Kırmızı çıktı, kırmızı çıktı. Trende.
Alt.
Birim at.
Trende abi.
Ne bu?
Ortada. Ha çıktı.
O da ben döndüm.
Tamam. Üste bak ama.
Trafo üstü bir tane vardı. Atladı. Bir tane daha şey çıktı tren. Kırmızıdan çıktı bir tane daha. Meydandalar bak, T iki dikkat edin.
Ben döndüm meydana Batu abi.
Çatıda ya. Çatıda çatıda. Bir çatı, bir de çatı altındaki trenden T ikiye geçti.
Kırmızıda kim var?
Adam yok kırmızı. Vuruyor.
İki adamlar bana doğru geliyor.
Kırmızı tren üstünde var A P. Kur'an'ı vursana Yıldıray.
Çatı öldü.
Kur'an. Çok iyi be.
Çatı öldü. Nice.
Çok iyisiniz lan. A W P vardı.
Eyvallah abi.
Neyse.
Nerede?
Geçti artık, alamazsın T ikide yok.
Atayım mı? Param var.
Alırsın ya, on üç K param var zaten.
Yok yok ya. Oynamayacağım.
Enes abi ben drop alırım giderim.
Keleş istiyorsan keleş atayım, A W P çekeyim abi.
Yok yok dostum, ben var bende.
Ben drop alırım Enes abi.
Tamam atıyorum.
Alttayım Yıldız.
Attım.
Tamam.
Yılda burada arkada.
Aldım onu. Ya.
Meydan çıktı seri.
Dön dön dön.
Ya o vuramadım ya. Çatı altı.
Nerede?
Bir tane çatı altı. İki tane çatı altı var. Seri dön seri, hepsi meydan.
Oha be. Z var bizim Z.
Ha.
Ah be. Piçte birine kırk vurmuşum, birine yetmiş ya.
Geriden koştular ya. Ben ben altıya çekiyorum.
Ne koyayım ben? Ben ne koyayım? Ya da Deagle Armor yap.
Üstteyim.
Bir tane atarım Murat abi istiyorsun.
Alt.
Yok yok oyna.
Üstteyim.
Para yani şey yok.
Batu abi bu el kapalıyı tek al, ben hemen H G atıp geliyorum.
Mermi alacak para yok.
Tamam.
Meydan hızlı.
Çıktı mı?
Evet evet. Bomba drop meydan. Tren üstü var. Trafo.
Şey var, trafo tarafı.
Öldü, bir tane daha one more trafo. Evet.
Siz ne yapıyorsunuz da?
Attım ben.
Smoke'tan patladım ya.
Enes L Z'ye atsana bir tane.
Üste gittim Batu abi böyle.
Alttayım.
Bunun şeyi yok galiba ya. Kanser ya. Mikrofonu yok galiba.
Var.
Yo var, konuşuyor oğlum adam.
Ben de boyunca kapalı o zaman.
Üst.
Kapalı var.
Kapalı.
Dönüyor mu?
Alt girdi, çok iyi.
Bravo.
Üst geliyor Yıldıray.
Low low low. Üstte bir tane low. M dördü var. iki üç tane body yedi.
Bombaya geçti, bombaya geçti.
Geride site. Çok iyi. Son üst.
Bravo be.
Son üst low.
Altaymış, altaymış. Çok güzel.
Nice.
Çok iyisiniz be.
Götünden vurdum onu. Götü gözüküyordu.
Meydan seri, dikkat et gene.
Isınamadım ya. Daha ilk maç ya.
Ben o üstteyim kanka, sen geç istiyorsan alta.
Tamam.
Alta geldim. Ya sen meydana gitmiyor musun mesela?
Gidiyorum gidiyorum. Meydan hiç gidiyorum. Sen şey dur.
Alt gitti.
Nereye oynuyor?
Şu an
Kapalıda ses yok.
T üç dikkat.
hiçbir yer yok.
T üç.
T üçteyim ben.
Kırmızı.
Var T üç.
Yıldıray altta lavuk kaçtı.
T üç çıkıyor, T üç.
Hayır abi, hayır hayır hayır. Alt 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 alt.
Alt alt alt. Ah Batu abi. Tek girdi ama. iki.
Var bir tane.
Var var.
Ya o ne ya? Koşarak atıyor ya. Bizim Z'ye gelecek Enes. Koru istersen. Geldi. Bravo sana.
Nice nice. Eline sağlık.
Helal keke.
İki kişi geldiğini biliyordum da olmadı.
Ya bana T üçte koşarak attı şerefsiz ya.
Ekoyum ben. D G Armor. Enes abi sen çektin mi?
T üç bakayım abi. Ben A W P çektim. Bakayım T üç.
D G Armor'lu yok o zaman.
Şey, bak bak sıkıntı yok, ben Z'ye koşuyorum.
Tamam A W P. Tamam A W P ile Z'ye bakacağım ben. Şey T üç bakacağım.
Batu abi flash'ın var mı?
Yok. Çektim.
Kapalı koşuyor. Kapalıdalar ha.
Dönüyorum ben T üçü bırakıyorum.
Alttan bir tane flash atsana.
Bekle, T base'deyim, arkalayacağım.
Attım.
Bir tanesi var, iki tane Deagle var yedi. Daha yakın değiller ha.
Geliyorlar.
Aynen.
Batu uzak oyna. Bana bırak. Ben bir tane vuracağım orada.
Bak arkalıyorum ha.
Geldi kanka.
Var var daha var. Bomba. Bir daha low.
Batu, Batu görmüyorum ben.
Üst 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 iki.
Ya, hepsinin arkasındayım. Sakin oynayın.
Üst. Nice abi. Bir tane daha gelecek A W P'li.
Alt geldi. Alt geldi. O ne la? O ne la? C dört kaçıyor.
Batu abi yerin çok iyi bak.
Aha bizim Z.
Lan vurdu öyle bizim Z'ye.
Ulan üstü ver. Çok iyi.
Aa!
Lan.
Arkanda önündeki. Hadi canım ya.
Ulan ya. Çok kötü zamanlama ya. Bunlar ne tuhaf oynuyorlar ya.
Ne güzel arkalamıştım var ya hepsini. Şerefsiz koşarak attı. Gördün mü Yıldıray?
Hmm.
Ben Z'den kırmızıya geçeceğim abi. Yok abi sağ ol.
Gel gel Batu abi koş.
Abi kapalı koşuyor yine.
Meydan var.
Kör Yıldıray. Bir tane daha atıyorum.
Z'ye öldüm, A W P'si var.
Bir tane daha attım.
Aa kör kör kör. Git vur onu, git vur. iki. üç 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 üç.
Ah be, kapalı girdiler. Bomba kapalı da. Giriyor, alttan girdi. Amcık ışınlanıyor ya. Alt girdi.
Batu gözlerim kör oldu dedim Batu.
O neymiş lan?
Ya biliyorum. Duydum ibnenin çocuğunu ya.
Diğer lavuk ışınlanıyor değil mi abi, gördün değil mi?
Çok kötüymüş la diğer lavuk da harbiden.
Ne yapalım? üç mü tutalım burayı ya şey Murat abi?
Bizde silah yoktu ki abi, şimdi çektik ya.
Abi aynen silahları yoktu. Adamlar tutuyor yoksa oraya.
U S P ile
Yok ondan değil ya. Yani adamlar hep buraya ağırlık verdi. Farkındaysan meydan oynamaya başladılar. Ben
Yıldı.
Olur oyna.
tamam ben Z'ye yakın tutuyorum. Kapalıya dönebileceğim ama.
Altıya yakınım. Üstte, üstte vurmasın beni, sıkıntı yok.
Geliyor. Alt.
Bir tane kendi Z'si çok az canı kaldı ha. Kaçtı.
Üste geçti bir tane. Üste geçti bir tane. Alt geliyor.
iki üst, iki üst.
Dön dön Enes.
Üst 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 üst.
Meydan boş.
Döndüm döndüm döndüm.
Meydan boş, dön meydanda.
Yıldo sen neredesin?
Z'den üste baksana, kapalı alt yakınım ben.
Ben üstteyim üstteyim. Z, e, kapalı üstteyim.
Var bir tane daha. Helal Yıldo be.
Üst var bir tane. Flash atıp duruyor.
Üst üst aynen. iki galiba.
Geliyor bir dakika sakin. Size geliyor merdivende. Bravo.
Son son üste gitti A P.
O da burada.
Tamam.
Arkasındayım.
Altta.
Alt giriyor.
Altta mı?
Nice.
Helal be abi.
Adam görmedim ben. A W P var mı Murat abi?
Aldım.
Aldı aldı.
Al.
Atıyorum sana.
Neredesin? Ben
Adamın
Attım abi.
ben aldım.
götünü.
Helal Yıldıray. <laughs> Helal helal güzeldi.
beş beş çok bile bak, daha fazla
Yıldo aşağı geç Yıldo.
Okey abi okey.
vermeyek.
Bizim Z oynamıyor ki L Z. Bir de K D'si bir on.
Meydan yok ha.
Ben döndüm Batu abi. Sen ye, sekur sekur açılsana kırmızıya. Ölme ama bak bir tane bekliyor olabilir.
Abi kırmızıya bakıyorum ben abi.
Meydan yok diyorum oğlum, niye dönüyorsun?
Kırmızı çıkmış, kırmızı çıkmış.
Amına kodumun çocuğu ya. Tövbe estağfurullah ya.
Nerede?
Kapalı geliyorlar herhalde.
Okey okey.
Kırmızı tren arası.
Aynen abi bir tane var.
Yıldo Lavo. Üstte olabilir.
Kırmızı tren arasının
Kapalı bomba.
Vurdun mu?
Yo yo geliyor.
Üst gel Yıldo.
kırmızı da öldü.
Üst.
Bomba kapalı da.
Bırak üstü bana bakıyorum ben. Kapı altı tut.
Oğlum bomba kırmızı da.
Kırmızıya iniyor.
Döndü o zaman.
Kırmızı da hala bekliyor.
İndi mi?
Hayır bekliyor.
Okey okey. Okey tamam.
Enes oradan kırmızı kessene Enes. Ha çıktı çıktı çıktı. Çıktı kırmızıdan. Trafo'da adam. L Z adam trafo son adam. C dört.
Vuracağım onu gösterme. Al işte beni bekliyor.
Kırmızı.
Kırmızı değil. Geri döndü geri döndü.
Kapalı dönsene L Z.
Şükür vurdum bir adam be.
Ya bir adama el verecektik gene ya.
Yo yo ben mi ya? Bak en son atsana.
Atayım.
Kapalı üç A W P'yim ben.
Ananı sikeyim.
T üç gidiyorum o zaman. Yıldo alta geç.
Ben Z'deyim o zaman.
Tamam. otuz mermim var ona göre.
Uzaktan tutacağım ben.
Tamam.
Bar kapalı. Kapalı kalabalık.
Nerede? Geliyor.
Alta dikkat et.
Bakıyor mu? Üste geçtiler ha, kalabalık geçti. En az iki. Evet.
Bir vurdum.
Daha geliyor.
Bir daha var.
Alt var. Öldü.
Bravo.
Alt daha var.
Var var daha orada var bir daha. Yalanına tüküreler senin ya. Üst var bir tane. Yıldıray.
Körledim üstü.
Üste ben bakıyorum Yıldıray.
Üste E basıyor.
Tam bakıyorum ben.
Batu, Batu atma onu. Batu arkalamış diye biliyor musunuz?
Attım.
Ama F B atarak yerini belli etti.
Üste hala bakıyorum ben.
Seni smokladım.
Adam orada Batu.
Sen Z'den rahat oyna.
Ya ikisi de orada. İkisi de orada beyler.
Ora. Ora nere?
Ha, kapalı arkası.
Üst oturdu bombaya.
Kırmızı baksana L Z.
Bir tanesi kırmızı çıkıyor daha, haberiniz olsun.
Kırmızı bak kırmızı.
Üst.
Üst çıktı, kapalı üst.
Üst var.
Üst çıkmış lan.
Nice.
Çok iyi. O da oradaydı. Alt giriyor.
Aa, alt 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 alt. Girdi. Tight.
Site'da adam.
Nice.
Bravo.
Mal vuramadı ya.
Olsun olsun.
Kim önünde? Enes alt soksana bizi alt.
Evet abi.
S G atıyorum abi.
Kapalı alt girelim.
Flash atacağım mı?
Aynen. Yo yo S G at yeter.
Tamam abi. Giriyorum, bizim önümüzde S G bırakıyorum, koşuyorum abi. Tren üstü, tren üstü.
Gir direkt. Çok iyi kur.
Üst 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 üst.
İçeride de var bir tane. İçeride de var bir tane. Dikkat edin.
Çok iyi.
İçeride te, ikinci trenin orada. İkisi de orada.
Abi niye koşuyorsunuz?
Oo.
Bir dakika.
Pozisyon alacaktım da alamadım ya.
Vurdum.
Bravo.
Güzel.
Helal be. Helal be.
Helal Yıldıray, helal.
Eyvallah.
Koçum benim be.
<laughs>
Kim en önde?
Bugün oynuyor ya.
Yıldıray ee, şey yap.
Ben T üç gidiyorum.
Yok yok.
Az siktir.
S G L yine kapalı altı, biz T üç gireceğiz. Secure T üç geldi var kardeşim.
Ben fake mi oynuyorum yani?
Ha, sen kapalı altı, S G L, F B L koş ama.
Okey.
Secure'a düşün beyler. Sonuna kırmızı dön.
Açılıyor.
Çok iyisin.
Batu sağ S G atıyorum.
Kırmızı dön.
Üst üst üst.
Koş koş.
Sağ S G attım. Bir tane flash attım. Sağa bakma. Sağa bakma.
Dön kırmızıya.
Bombayı, bombayı bize
Kırmızı.
İkiler burada en az.
Bir tane kırmızı geliyor.
bize doğru kuruyorum.
Yıldıray.
Bombayı bize doğru kurdum.
Burada en az bir daha var.
C T'ye doğru.
Bir kırmızı geliyor biri. Vurdu mu kırmızıyı?
Kırmızı var.
Vurdum vurdum. Yo vurmam. Bu kırmızı son.
Meydanda meydanda.
Üç tane kapalılardı. Onlarla uğraşırken kırmızıyı görmedim ya.
Yo ben söyledim de vurdum mu diye.
Helal Yıldo. Hayatının maçını oynuyorsun kardeşim benim.
L Z C dördü bırak, benle T üç koşsana kardeşim.
Harbiden ha. Batu sen de hayatının başını oynuyorsun.
En arkadaki kim? Yıldıray meydan çık.
<laughs> Altı
Aynen.
Beyler kırmızı girin.
yanık helal.
Ya abi.
C dördü alın, kırmızı girin. Enes Batu. Yıl, Yıldo M'ye çık.
Çıktım abi.
Sekür Batu.
Durma dostum, koş.
Biz de koşalım mı abi?
Sağda.
Koş Batu, koş koş koş.
Sağda sağda sağda. Tabi tabi siz de koşun, hiç durmayın.
Tren üstü, tren üstü. Önünüzde hemen Enes abi. Bak iki tane trafo.
Oha ya. üç tane T üç varmış.
Oo ne yaptılar lan?
üç T üç.
Ele alamadık amına koyayım.
üç T üç. üç üç. Aynısını yap abi.
Kapalı gitmemişler mi cidden ya?
üç tane T üç vardı vallahi. Aynısını yapsana, aynısını. Yıldıray sen yine meydan çık. Enes sen de T üç koşsana.
Çıkıyorum.
Batu seri in. Seri in, seri durma. Çık koş direkt.
T iki A P. T üç de var.
T üç çıktı, meydanı vur.
Z öldü.
T bir öldü.
Bir tane daha var.
Koru beni, korudum. Kır, Z geldi.
Onların Z. Z.
Yıldıray vur onu.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Ah. Nice. Tek adam ikiye birsiniz.
Ya kırmızı. Geldi koşarak geliyor. T, sağdaki trenin altında. Yerini biliyordu ama yerini biliyordu.
O neymiş lan?
Keşke değiştirseydin yerini.
Vallahi.
Güzel güzel. Yıldıray yine koş kapalı alta sen.
Ben yakınım.
Aynen.
Ha okey.
T üç gel abi. Herkes T üç gelsin. Secure T üç oynayacağız gel. Secure T üç. F iki ver. Oralarda ses yap.
A P üst gelmiş. Bir de alt var galiba.
Biri sağda. Çıkın sola direkt. Çok iyi.
Trafo var.
Ya nasıl vuramam ya? Kendi Z'sinde biri. T üç geliyor biri. Bak T üç geliyor. Enes. Çok iyisin Batu.
Nere öldü?
Kendi Z tarafı öldü.
P üç. Gelmedi hala.
Bir tane daha var galiba T şey Z.
C S on altı Z'deydi. Helal.
Eyvallah abi.
Seri kapalı koşsana bu el.
Murat abi meydan çıkayım tek.
Çık.
Bakalım ne yapacağım, ne yapacak?
Gel kapalı girelim gel.
Üstte A P geliyordu, parası yoktur ama.
<laughs> A W P bakıyor.
Aa, almış.
Z'den A W P bakıyor ya.
Gir alttan direkt. Üstte var.
Üst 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 üst.
Smoke atın smoke. Bizim adam attı.
Üste baksana, üstte cross
Bizim adam attı smoke.
Öldü.
Kötü smoke abi.
Z geldi.
Öldü.
Z geldi, kötü smoke. Ortaya doğru çıkıyor.
on canım var, gösterme.
Tren üstü.
Tamam tamam gösterme. Üst geldi bir tane.
Üst var.
Biliyor. Bir dakika.
Kör attım. A W P var üstte.
Dur dur acele etme, bombayı çözme.
Çözme çözme.
Adam. Bir daha var orada. Orada bir daha var Yıldıray.
Biliyorum biliyorum.
Tamam üstte son.
Çok güzel Yıldırım.
Tren üstünde Yıldo. Önünde.
A P al. A P al.
Amına koydum.
A P al.
Kör de uçtum ki abi.
Atlıyor.
Helal helal, güzel güzel.
Adam Yıldıray ya.
Kör de uçtum.
Adam oynuyor ya. otuz iki nedir kardeşim?
Vallahi bu bu maçta harbiden oynuyorsun Yıldıray, helal kardeşim.
Çıkın meydan çıkın da ben kırmızıyım da.
Kameraları. Lavuk kameralar oynuyor.
Vallahi kamerayı açtık, adam oynamaya başladı. Keşke ilk baştan böyle yapsaydık.
Nereye çıkın abi? Tek.
Meydan çık meydan.
Meydan okey.
Yine A W P çekemez herhalde.
Meydan dostum.
Ben direkt Z'ye bakıyorum.
User joined your channel.
Zor. Çok zor.
Ne yapıyorsunuz lan?
Şov.
Ne oluyor?
Z Z yapamaz. Bir tane daha Z. One more Z. Eagle yok.
E dörtsünüz, beşinciniz nerede?
T iki öldü.
Z öldü.
Helal.
Dedik ya abi M
F iki öldü.
Z
bir
F iki öldü.
geldi.
çektik diye.
Son adam Z.
Tamam ben bakıyorum.
User disconnected from your channel.
Ya şu seste bile ses kasıyorum be.
Helal sana be. Güzel infoydu.
Hadi seri kapalı oynayalım mı?
Gir gir kapalı. Hadi kapalı gel.
Yılda şov yapıyor ya kardeşim benim.
Oynadık maç ya. iki vurduk ama otuz iki.
<laughs>
Yani.
O da güzel, güzeldi, güzel, güzel.
Üste gitmeyin. Alt S G L'in girin direkt. Alt gir direkt alt.
Üst açık öldü.
Yakın.
Çok iyisin be.
Helal. Çok iyisin.
Kuruyorum.
Sağ altta bir daha yakın var sanki.
Z'ye bakıyorum ben. Z'ye bakıyorum.
Kurdum.
Kendi kendi base'inden geliyor.
Bir tane C T vurdu. Z çıktı. iki Z, one more Z. C T'ye kaçtı. Z Z Z. Son Z.